Merhaba arkadaşlar, ben m1sam ve güncel haberlerin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Resimde de gördüğünüz gibi PlayStation 4'de şu ana dek açıklanan oyunları söyleyeceğim. 18 oyun açıklandı şu ana dek. Şirketlerle beraber. Tabi beklentiler vardı. Örneğin GTA 5'in PlayStation 3'e mi PlayStation 4'e mi açıklanacağı. Rockstar Games'in herhangi bir oyunu o listede yok. İlk olarak Killzone Shadow Fall var. Guerrilla Games tarafından. Zaten ilk resimleri açıklanmıştı PlayStation 4 hemen açıklandıktan sonra resimleri yayıldı. Herkesin bildiği bir şey. Sony'nin kendi bir oyunu var, Knack. O oyun hakkında pek bir şey bilmiyorum. Galiba biraz Walking Dead'e benzeyen grafiklerle olacak bir oyun. Ve Battlefield 4. Evet, Battlefield 4 PlayStation 4'e çıkacak, açıklandı. Yani 2014'ün ilk çeyreğinde açıklanması bekleniyor. Ve zaten trailerı falan yayınlanan ve aşırı hızlı oyun çıkartan Ubisoft'tan Assassin's Creed 4 Black Flag var. Trailerı gayet güzeldi. Edward Kenway ile oynuyoruz. Yani büyük ihtimal Connor'ın oğlu olacak. Bu oyunda bazı özellikler geldi. Örneğin yani özellik olduğunu tam olarak bilmiyoruz tabi ama deniz altına dalma, deniz altını keşfetme gibi şeyler. Sonra Drive Club var. Sanıyorsam Gran Turismo'nun devamı mı? Yani öyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Onunla ilgili bir bilgi vardı. Sonra The Witcher 3 Wild Hunt var. CD Projekt Red'den. The Witcher zaten bilindik bir seri. PlayStation 4'ün grafik motorlarıyla olsun daha güzel bir oyun olacak gibi. Ona öyle bir beklentim var. İlk oyununu oynadım. İkinci oyununu oynadım. İkinci oyununu pek sevmedim ama pardon, birinci oyununu pek sevmedim. <laughs> Ve Infamous Second Son var Sucker Punch Studios'tan. Infamous'ı ben açıkçası konuşayım hiç sevmiyorum. Neden bilmiyorum. Bir türlü kanım kaynamadı o oyuna. Hiç hani bana anlamsız geliyor biraz. Sonra The Witness var Jonathan Blow şirketinden. O oyunun hakkında da pek bir bilgi yok. Deep Down var. Capcom'un oyunu. Zaten Capcom'un oyunları çoğunlukla sevilen, sayılan oyunlar.
Trailer'ı yok da resmi var. Resmine baktım. Fantastik bir oyun türü gibi olacak yine. Sonra Watch Dogs var. Watch Dogs gerçekten çok iyi bir oyun. Gameplay'ini izledim 6 dakikalık. Çok iyi bir oyun. Hani cidden bence yılın oyunu olmak üzere. Tabi GTA 5 ve Battlefield 4, daha doğrusu Battlefield 4, Killzone, Assassin's Creed 4 ve GTA 5 gibi oyunların çıktığı bir zamanda çıkarsa pek de bir şans olacağını zannetmiyorum. Ama güzel bir oyun. Sanıyorsam dedektif olarak oynuyoruz. Hani L.A. Noire tarzı bir oyun. Sadece biraz daha gelişmişi. Örneğin banka hesapları hackleyebiliyorsunuz. Para satın alabiliyorsunuz. Para çalabiliyorsunuz. Ya da sokakta gördüğünüz birinin kimliğiyle işini, yaşını, hayat bilgisini bir şekilde görebiliyorsunuz. Sonra Unnamed Final Fantasy Game var. Square Enix'ten. Final Fantasy mi desem ona da? Final Fantasy güzel bir oyun. Onun hakkında da sadece bir iki kaç resim var. Hiç hayran, yani hayran değilim. Ama severim. Birkaç defa oynadım ve Diablo 3, aslında Diablo 3'te bir yanlışlık var sanıyorsam. <coughs> Pardon. Özür dilerim. Diablo 3'ün pek emin değilim PlayStation 3'te olup olmadığını. Çünkü oyun açıklanan oyunların arasında Diablo 3 de vardı. Evet. Nedenini bilmiyorum. Galiba PlayStation 4 için de mi çıkartacaklar hani. O yüzden ona bir yorum yapamıyorum. Pek bir bilgim yok. Destiny var. Şu şimdi geri kalan birkaç oyun için hiçbir bilgim yok. Sadece resim var. Konularından hiçbir şey anlamadım. Media Molecules Next Game, PS Move oyunu bir tane. Diğer oyunlar hakkında bir bilgim olmadığı için pek konuşamayacağım. Ama PlayStation 4 ile beraber çok güzel oyunlar göreceğiz. Killzone, Battlefield, Assassin's Creed, GTA 5, Watch Dogs gibi güzel oyunlar göreceğiz. Güzel bir kapışma olacak daha doğrusu. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda PlayStation 4'ün genel özellikleri hakkında bir video yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz subscribe olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar görüşürüz.